Şak diye zehirlenirsiniz. Çok ağır balıktır. Yani tabii şu anda yine hala palamut avcılığı devam ediyor. Onun dışında küçük çaplı bir kıraça istavrit avcılığı var. Ama tabii ki beklenen her zamanki gibi Karadeniz'in hamsisi. Ya siz de görüyorsunuz işte sıcaklar bayağı var. Su sıcaklığı işte 26, 25, 26 derecelerde.
Yani suyun soğuması lazım. Şu anda evet hamsi geliyor, çok güzel de hamsiler geliyor ama Marmara'dan, İstanbul'dan geliyor. Çok güzel soğuk zincirle, yani gerçekten vatandaşın yiyebilecek kalitede bir hamsi geliyor. Ama tabii bizim ve balıkçının ve vatandaşın istediği tabii ki her zamanki gibi Karadeniz hamsisi. Sanki biraz gecikecek gibi geliyor. Çünkü bu sıcaklar, hava sıcaklıkları şey yapmadıktan sonra, yani birazcık düşmedikten sonra hamside çok bir yoğunluk bekleyemeyeceğiz gibi görünüyor. Yani şu anda nereden bakarsanız 25 derecenin üzerinde bir sıcaklık var. Vallahi bilemiyorum ama Ekim ayını bulacağız. Aslında bizim idealimiz de Ekim ayı normalde, yani düşüncemiz, kafamızdaki düşünce de. Şu anda önümüzde bir işte kestane karası dediğimiz bir fırtına var. 28-29 işte 2 gün öne, 2 gün sonra olabilir. Yani belki bu fırtına olursa, hava biraz daha sert olursa belki havadan sonra diyoruz. Yani ay başından sonra hamside bir umudumuz var.
Bak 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 bak. Var balık. Sula sula. Ne balık bunlar abi? Kiloluk balık.
Şey yapıyorsak kapatalım mı abi?
Hava sıcak, deniz suyu ısındı. Yani soğumadığı için hamsi kuyulara girdi. Soğuk su aradığı için şu an bulma şansımız yok. Marmara'da hamsi var. Orada her zaman var. Yaz kış olur. Burada hamsilik yok şu anda yani.
İki tane bir hadi.
Hani yavru hamsi çok ama sezona kadar ne olur, kalır mı kalmaz mı bilmem yani. O zamanı geldiği zaman, sezon başladığı zaman belli olur. Bak Marmara hamsisi daha erken başlıyor. Şu anda tutuyorlar ama ne kadar ne alıyorlar onu bilmiyorum yani.
100 lira yaptık baba. Ahtapotlar 100 lira, ahtapot. Ahtapot 100 lira, ahtapot.
Şu an denizlerde durum palamut bol geliyor. Şu an inşallah bundan sonra bol olur da vatandaşlar şu an 100 lira, 75, 3 tane 200 lira o civarda oynar. Hamsi bittikten sonra palamut başlar fazlalaşmaya, hamsi fazlalaşmaya başlar. İnşallah hamsi de çıkar da vatandaş da yer. Hamsi vazgeçme, hamsi lan palamut. İnşallah, inşallah bol olur da vatandaş da yer. Biz onun temennisi bekliyoruz.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing.com.tr. Fishing'de hayallerini yakala.